Merhabalar. Öncelikle evimizin her türlü tamir tadilatında yardımcı olan Erhan Bey, Mehmet Bey ve tüm ekip arkadaşlarına canı gönülden teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Çok güzel bir çalışma ortaya çıktı. Aynı zamanda aylar öncesinden evin boşalması lazımken çok gecikme olmasına rağmen anlaşmamızı önceden yaptığımız için bizi mağdur etmeyen Erhan Bey'e de tekrardan teşekkürlerimizi iletiriz. Gayet her şey çok güzel oldu. Çok memnun kaldık. Teşekkür ederiz.